Bayburt kent merkezinden geçen Çoruh Nehri'nde yüzen tabutları gören vatandaşlar büyük korku yaşadı. İhbar üzerine olay yerine emniyet ve zabıta ekipleri sevk edildi. İçi boş olduğu anlaşılan tabutların, yurt dışından uzun zaman önce geldiği ve imha edilmesi için muhtar tarafından bir vatandaşa teslim edildiği öğrenildi. Tabutlarda koronadan ölen kimsenin taşınmadığını ifade eden muhtar, vatandaşlardan özür diledi. Bayburt'un Kalördü mahallesinde ikamet eden Nevzat Karaoğlu, nehirde art arda yüzen tabutları görünce gözlerine inanamadı. Karaoğlu'nun durumu bildirmesi üzerine olay yerine gelen emniyet, zabıta ve itfaiye ekiplerinin nehirden çıkardığı tabutların boş olduğu tespit edildi. Nehirde yüzen tabutları gören vatandaşlar büyük şaşkınlık yaşadı. Foto, İHA. Nehirde yüzen tabutları gören vatandaşlar büyük şaşkınlık yaşadı. Foto, İHA. Tabutlar yurt dışından geldi. Kalördü Mahallesi Muhtarı Arif Kalekahyası yaptığı açıklamada, tabutların yurt dışından geldiğini ve bir mahalle sakinine imha etmesi için verildiğini belirterek şunları söyledi. Yıldız yurt dışında vefat eden vatandaşların getirildiği tabutlar mahalle mezarlığımızın girişinde uzun süredir bekliyordu. Yıldız mahalle sakinlerimiz bunların kaldırmasını istedi. Ben de mahalleden bir arkadaşımıza bir şekilde değerlendirmesi için tabutları almasını söyledim. Boş olduğu tespit edilen tabutlarla yurt dışında hayatını kaybeden vatandaşların cenazelerinin taşındığı öğrenildi. Foto, İHA. Boş olduğu tespit edilen tabutlarla yurt dışında hayatını kaybeden vatandaşların cenazelerinin taşındığı öğrenildi. Foto, İHA. Cahilce bir kararla nehre atmış. Yıldız sanırım arkadaşımızın işine gelmemiş ve cahilce bir karar vererek ve nereye gideceğini hesap etmeden Çoruh Nehri'ne atmış. Yıldız bu tabutlarla gelen cenazelerin koronavirüsünden ölen insanlara ait olmadığını da belirtmek isterim. İkisi uzun süre önce gelmiş, biri ise yakın zamanda kalp krizinden ölen bir vatandaşımıza ait tabutlar. Yıldız yaşanan bu yanlış ve istenmeyen olaydan dolayı vatandaşlarımızdan özür diliyorum. İHA.